Gebelik lekesi bizim özellikle melazma dediğimiz gebelik döneminde oluşan ya da hormon hapları ya da doğum kontrol hapları kullanımı sonucunda kadınların en çok yüz bölgesinde meydana gelen kahverengi, koyu kahverengi lekelerdir. Bunlar daha çok yüzde oluşur, daha çok da esmer tenlilerde görmekteyiz. Bunların tedavisinde biz lazer ile yine soyma yöntemi uyguluyoruz. Kimyasal peeling tedavisi ile de biz bu lazer tedavisine bir destek tedavisi ekleyerek olumlu sonuçlar almaktayız. Melazmaya yatkın kişilerin özellikle gebelik dönemlerinde ve doğum kontrol hapı gibi hormonal hapları kullandıkları dönemlerde yaz aylarında yüksek koruyucu yine ultraviyole A ve B'ye karşı en az 50 faktörlü koruyucu kremlerle güneşten çok dikkatli bir şekilde korunmaları gerekmektedir. Bu onların melazmalarının önlenmesi açısından oldukça önemlidir.